Budur.
Devletin zirvesi Türkiye'nin yakın tarihini hatırlattı. Mevcut sistem sorun çıkarıyor dedi.
Dikkat ediniz, burada eksikliği Cumhuriyette veya demokraside değil, yönetim sisteminde arıyoruz. Aramak zorundayız. Çünkü doğrusu budur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan isim vermedi ama eleştirilerin adresi başını C H P'nin çektiği Hayır İttifakı'ydı.
Ne diyorlar? Parlamento yok. El insaf. El insaf. Her şey tek adamda bütünleşecek. El insaf. Yargı yok. El insaf. Hepsi yalan ya. Hepsi yalan. Niye? Ya bunlar yalanla yattılar, yalanla kalktılar. Bunların cibiliyetinde bu var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz maddelik anayasa değişiklik paketini tek tek açıkladı.
Yeni düzenlemenin en basit ve doğru ifadesi Cumhurbaşkanlığı ile Başbakanlık makamlarının birleştiriliyor olmasıdır.
Devletin zirvesi gençlerin on sekiz yaşında milletvekili seçilebilmesiyle ilgili önemli bir detayı paylaştı.
Bana göre anayasa değişikliğinin en önemli maddelerinden biri budur. Bunları tutarsın, askerlikten muaf kılarsın, olur biter. Bakın tecil demiyorum ha. Bunu da söylüyorum. Muaf tutarsın, olur biter.
Cumhurbaşkanı